Merhabalar arkadaşlar. Şimdi daha öncesinde paylaşmış olduğum Burger Coin ile ilgili bir durum değerlendirmesi yapalım. Şu an itibariyle değeri Burger Coin 0.3832 0.3832. Bugün gün itibariyle günlük düşen trend kırılımı seviyesini burada 0.41 seviyesinde, onu da göstererek gidelim arkadaşlar. Bakın burada 0.41 seviyesini görerek günlük düşen trend kırılımından tepki aldı ve biraz satış yedi. Hareketli ortalamalar tarafına baktığımız zaman hareketli ortalamalar tarafında bugünkü günün kapanışı 38.45 38.50 seviyelerinin üzerinde eğer gelir ise yükselişin devamının geleceğini nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bakın hacim kısmını incelediğimizde sürekli bir şekilde hacim ortalamasının üzerinde alımların olduğunu, satımlarında yine hacim ortalaması, yani şu mavi çizginin bakın altında kırmızı mumların olduğunu görüyoruz ve sürekli bir şekilde bu coin toplanıyor arkadaşlar. Günlerdir toplanıyor. Daha aşağı tarafa geldiğimiz zaman bakın MACD'de de yine aynı şekilde orayı da işaretleyelim. MACD'de de bakın günlükte yukarı kırılımın geldiği MACD indikatöründe de ve diğer indikatörlerde de onları kafa karışıklığına sebebiyet vermemek adına paylaşmıyorum. Diğerlerinde de yine günlükte yukarı kırılım geliyor arkadaşlar. Bizim yükselişin devamı için takip etmemiz gereken seviye ne arkadaşlar? 0.41 seviyesi bugün gün itibariyle yukarı kırılması. Burası kırıldıktan sonra asıl önemli olan seviyeler, onlara da bahsederek gidelim arkadaşlar. 200 günlük EMA seviyesi bizim 0.55 seviyesi. Burası muhtemelen ilk olarak test edileceği yer olarak burayı da işaretleyelim. 0.55 seviyesi arkadaşlar. 0.55 seviyesinin üzerinde de ileriki zamanlarda takip edeceğimiz seviyelerde bakmak için haftalık grafiği alalım. Haftalık grafikte de onlara da bakalım arkadaşlar. Sırasıyla 0.55 seviyesinin üzerinde 0.66 seviyesi, 0.66 seviyesi, 0.66 seviyesinin üzerinde de aylık grafiğe baktığımız zaman 0.66'nın üzerinde otomatik Fibonacci'yi çizdiğimiz zaman da yine hemen hemen aynı değerleri veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. 1 dolar, 1 doların üzerinde 1.42 ve en son olarak da arkadaşlar 2.5 dolar üstte aylıkta üst direnç seviyesi olarak 2.5 dolar ortalama bir potansiyeli olur. Yani şu anki değeri 0.3832 olarak gözükürken 2.5 yani 2.5 dolar seviyesine gelmesi ne demek arkadaşlar?
Yaklaşık olarak 8x gibi bir potansiyel verme ihtimali var. Onun için bu proje elinizde olsun. Neden? Şimdi ona da geleceğiz. Kim ne kadar bunu cüzdanda tutuyor? Asıl önemli olan nokta da o zaten benim için. Bir miktar buralardan kesinlikle alınabilir ve tarihi dipte gözüküyor şu an itibariyle. Grafik noktasında baktığımız zaman tekrar edelim. Şu an itibariyle değeri 0.3832. Ne dedik? Bugün 0.41 seviyesinde günlük düşen trend kırılımı var. Bugün kırılmazsa bu seviye ertesi gün 0.40 olur. Daha sonrasındaki hedefler 0.55, 0.65, 1.12, 1.43 ve 2.60, yani 2.50 seviyesi olarak ben ortalama olarak hedefimi belirledim arkadaşlar. Gideceğimiz seviye olarak ki 39 dolarlardan geldiğini daha öncesinde videonun başında da paylaşmıştım. Ama onun öncesinde kesinlikle şurası çok önemli. Yükselişin devamı için orayı da işaretleyelim. Bakın burası hiçbir zaman değişmez. Hangi grafiği alırsam alalım hem günlükte hem haftalıkta. 0.55 seviyesi bizim. Şuradaki gözüken mavi çizgimiz bizim 200M arkadaşlar burası. Bu 200 EMA'nın kırılmasıyla birlikte yükseliş daha da hızlanır. Yani o da 0.55 seviyesi olarak gözüküyor. Şimdi CoinGecko programından baktığımız zaman coinleri ne yapıyoruz? Aldıktan sonra işte hem teknik analiz boyutuyla değerlendiriyoruz hem de kimin elinde ne kadar var ona bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya burger yazdığımız zaman eğitim kanalında da bilmeyen arkadaşlar için bunun kullanımı için video paylaşmıştım. Oradan da takibini ayrıntılı bir şekilde kullanım açısından izleyerek siz de uygulayabilirsiniz. Şimdi Burger King bakın bu uygulamada da yine açıldı. Değeri 0.3838 olarak gözüküyor. Bilgi kısmına geldiğimiz zaman ve blockchain arz kısmına geliyoruz ikinci aşamada. Blockchain arz kısmından BSC scan olan yeri tıkladıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu coin'in sahiplerini görüyoruz. Bakın şu an 48.000 toplam arzı işte 43 milyon 225 milyon 150 bin adet olduğu gözüküyor. 48.065 tane cüzdan adresini burada görebileceğinizi ve olmuş olduğunu, yani büyük miktarlarda olanları tabi gösteriyor. Transferleri gösteriyorsunuz ve alt tarafa asıl bizim için önemli olan yer transferlerin yanında tutucular arkadaşlar. Kimin elinde cüzdanında ne kadar miktarlarda olduğunu da buradan gözlemliyoruz arkadaşlar. Hem eğitim videosu gibi olsun istedim. Ayrıntılı bir şekilde anlatalım. Bilmeyen arkadaşlar da yine takibini yapsınlar. Şimdi tutucular kısmına geldiğimiz zaman birinci sırada kimin cüzdanı var? Binance'nin sıcak cüzdanı olarak da gözüküyor arkadaşlar. 2, 3, 4. Bunları soranlar ikinci sıradaki boş bir cüzdan olarak gözüküyor. Yani isimsiz cüzdan, bilinmeyen bir adres. Üçüncüsü yine aynı şekilde 0x, 0x bilinmeyen bir adres. Beşinci yine aynı şekilde. 6'da da KuCoin'in borsasının cüzdanında olduğunu gözlemliyoruz 6. sırada. Şimdi Binance'nin de ne kadar varmış? 36 milyon lot şu an itibariyle gözüküyor arkadaşlar. Yani bu coin'in %83'ü CZ'nin cüzdanında arkadaşlar. Değeri ne arkadaşlar? 26 milyon 899 bin 49 dolar. Peki bu coin'i hangi zaman dilimlerini toplamış? Analitik kısmına, yani grafik kısmına da gelip baktığımız zaman inceleyelim. Bakın en üstte zaman serisi yazıyor. Bakın zaman serisi kullanıcı adresleri için token bakiyesi diyor. 21 Mart 2021 tarihinde, yani şurası en başta başladığı yer 2021 tarihinde. Burada bu coin listelendikten sonra cüzdanını alıyor ve bu tarihten 30 Temmuz'a kadar şu anki olduğumuz yer sürekli bir şekilde topladığı gözüküyor. Ben önceki videomda Burger King, yani CZ'nin özellikle elinde yüklü olan coinleri de grafik kanalından da paylaşmıştım. En yükseklerden bir tanesi de buydu. O zamanlar %75 civarındaydı. Şu an %83'e kadar toplamış arkadaşlar. Sürekli topluyor. Yani bu coin'i zamanı geldiği zaman sürecek. Dediğim gibi 2,5 dolar bir potansiyeli var. Herkesin elinde az bir miktarda olmuş olsa orta vadede işte bir ayda iki ayda, özellikle boğada ki 39 dolarlardan geldiğini ısrarla söyledim. Ki eğer o seviyeye ulaşırsa şu anki değeri baktığımız zaman bakın geriye gelip tekrardan bakalım. En başına gelelim. Ortalama bir hesap yaptığımızda Burger Coin diyelim tekrardan. 0.38 0 kaçlardan geldi? 39 dolarlardan geldi. Yani ortalama ne yapar arkadaşlar? 100x yapar değil mi? Yani 2 0 sildiğimiz zaman 38 dolara denk gelir ki geldiği seviye orası 100x.
Boğada gelir mi bu seviye? Gelme ihtimali var. Neden var diyorum. CZ tutuyor arkadaşlar. Yani Binance'nin sahibi bu adam. Bu adam bu coin'i topluyorsa bu coin'den güzel karlar almadan da bırakmaz. Dolayısıyla 0.38 seviyesinde şu an. Gün gelir inşallah açarız bu videoyu, tekrar izleriz. 0.38 seviyesinde. Ama bakın ben bunu söylediğim zaman arkadaşların çoğu gidiyor. Maalesef sadece burger alıyor ve onu bekliyor. Kesinlikle yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Portföyünüzü kesinlikle 3-4 minimum 3-4, 5-6 seviyesinde yapın ki riskleri azaltın diyorum. Sürekli aynı şeylerden bahsediyorum. Bilmeyen arkadaşlar için yine tekrar söylemiş olalım. Dolayısıyla 0.38 seviyesinde şu an 100x yaptığı zaman ne yapar? İşte gelmiş oldu 39 seviyelerinden 39 dolar seviyelerine ulaşır. Boğada ulaşma gibi bir imkanı yok arkadaşlar. Çünkü boğayı biliyorsunuz 2024'te halving başlayacak. Halving başladıktan sonra belki boğa 2025'lere kadar da sarkma durumu olacak. Ki boğa başladığı zaman evini satan, arabasını satan tekrar Binance'e, işte borsaya, Bitcoin'e yatırım yapmaya başlayacak. 100x demek ne demek? 10 bin lirası olanın arkadaşlar ne olur? 1 milyon olur. 100 bin lirası olanın 100x yaptığı zaman ne olur arkadaşlar? 100 bin liralık alanın 10 milyonu olur arkadaşlar. Yani bu işin özü bu işte. Yani önemli olan işte bu piyasalarda alttan alabilmek. Altlarda yani özellikle her zaman şunu söylüyorum. Ayı piyasasında çoğu coin zaten diplerde olmasından dolayı parayı kaybetmemek de bir kazanımdır. Yani boğaya o parayı kaybetmeden girebilmek de çok önemli olduğunu sürekli anlatıyorum, bahsediyorum. Ki dolayısıyla buralardan, bu fiyatlardan toplanır arkadaşlar. Yani alınabilir. Mesela 0.38'den aldınız. Hemen 0.37'ye düştü. Bitcoin'de işte mesela bugün bir düzeltme olma ihtimalinden bahsediyorum günlerdir. İşte diyorum ki işte haftalıkta, aylık grafikte, 3 günlük grafiklerde Bitcoin'de bir kırılım var. Gelmezse bir düzeltme gelebilir. Ya gelirse ne olur burger? 0.36'ya düşer, 0.35'e düşer misal atıyorum. Ama alıp hedeflerimizi beklediğimiz zaman bir 100x yapmasa bile, bir 20x bile, bir 30x bile dünya para yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu piyasada fiyatlar düşükken toplanır, yüksekken alınmaz.
Mesela şu an Türk borsasında 20 aydır yükselen bir piyasa var. 1200'lerden 7000'lere geldi. Ben haftalardır uyarıyorum. Yani orada çok büyük bir düşüş gelecek, bir düzeltme gelecek. Yani bu yükselişin, 20 aylık yükselişin BIST olarak söylüyorum, %50 bir düzeltmesi olacak arkadaşlar. Yani bunu toplayanlar yukarıdan satacaklar. Tekrardan aşağıdan %50 işte nerelere denk geliyor? 5000 BIST olarak söylüyorum. 5000 seviyelerine denk geliyor. Çok uyardım. Satıyorlar diyorum. Takibini yapıyorum. Cüzdan takiplerini yapıyorum. Uyarıyorum. Katarlılar aldılar ve bu adamlar kar alacaklar bir şekilde diyorum. Uyarmama rağmen hala evini satıp arabasını satıp Türk borsasına girenler var. Şimdi keza aynı şekilde yani Bitcoin'de ayı bittikten sonra, boğa başladıktan sonra belki de BIST'ten çıkanlar ya da diğer borsalardan çıkanların hepsi Bitcoin'e gelecek. Dolayısıyla arzın da artmasıyla birlikte işte beklemiş olduğumuz seviyeler neydi? 33.000 seviyesi. Daha sonrasındaki işte ana dirençler neydi? İşte 32.000, özellikle 48.000. Ondan sonra 60.000 seviyesi. Belki seneye halving süresinde belki 150.000, 200.000 dolarlar olacak Bitcoin. Dolayısıyla dipten alınır. Her zaman her şey dipten alınır. Yani şu an BIST'te 22 ay boyunca yükselmiş 7000 seviyesinden gidip de bir Türk hissesi almak ne kadar doğru? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bitcoin 69 bin dolarlardan 16 bin dolarlara geldi. Ve şu an altcoin'ler 16 bindeki Bitcoin yükselişi 30 binlere gelmiş olmamıza rağmen hala hareket gelmedi. Altcoin'de hiçbir canlanma olmadı. Yani %20'ler, %30'lar, belki birkaç coin'de %100'ler gözüktü ama çoğu %90 olarak altta zaten gözüküyor. Dolayısıyla biraz da uzattım, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Özellikle bu Burger Coin'e bakın dikkat çekiyorum. Daha önce ACH'de çektim, 7x yaptı. Aynı bu şekilde dedim. Ortaklığı var CZ ile. Tutun dedim, sebepleriyle anlattım ve ne oldu? 800'lerden 5000'lere gitti. 7x, 8 gibi, X gibi bir potansiyel yaptı. Bir ayda, belki bir ay bile olmadı yani. Dolayısıyla mesela ERN'de yine aynı şeyi söyledim. ERN'yi tutuyor, CZ sürekli topluyor, satmadan topluyor dedim. Ama biraz satış yedi. Ama bekleyen o da 4 dolara mesela gidecek. Ama bu Burger Coin özellikle üstünde durmak istiyorum. CZ bir projeyi sürekli topluyorsa bunu götürür. Bir miktar alın. Atıyorum portföyünüzün 5'te biriyle bu seviyelerden alabilirsiniz. Düşerse Bitcoin düştü. Bir düzeltme geldi işte 26.500 lira atıyorum.
Burger'de düşer 0.35'lere, 0.34'lere. Oralardan da bir miktar işte nakitiniz kenarda bulunsun diyorum. Maliyet düşürürsünüz, alırsınız. Diğer kısa vadede zaten günlükte kırılımı gelenleri özellikle takip ediyorum. Yakından takip ediyorum. Yeni gelen arkadaşlar da o şekilde takibini yapsınlar. Günlük grafikte kırılım yapan coinleri kısada da alıyorum. Hedeflerimizi veriyoruz. %20, %30, %40 neyse alıp çıkıyoruz. Ve sıfır maliyetle sepet yapıyoruz. Mantığımız bu. Bizim strateji mantığımız bu arkadaşlar. Dolayısıyla grafik kanalından sıkı takip edin. Stopsuz işlem açmayın. Oco kullanmayı kesinlikle öğrenin. Sabırla bekleyin. Bu işin aslı özü sabır. Bu piyasa sabırsız olanlardan parayı alır, sabırlı olanlara verir. Bunun başka bir mantığı yok arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.